Hazreti Hafsa radıyallahu anh rivayet etti. Diğer bir hadis-i şerifte bakın. Resulullah Efendimiz şu dört şeyi terketmezdi. Bir, Zilhicce ayının ilk gününün orucunu. Halbuki Peygamber aleyhissalatü vesselam zaten bağışlanmıştı. Kainat onun yüzü hürmetine yaratılmıştı. Daha ceset olarak ruhu dünyaya indirilmeden ilk yaratılan Adem aleyhisselam bile cennetteyken onun ismini zikretmişti. Adem aleyhisselam Zilhicce'nin ilk günü Arafat Dağı'nda validemiz Havva anamızla buluştuğunda Allah ikram edip de tövbesini kabul edip de birinde tövbesini kabul etti. Dokuzunda Arafat Dağı'nda buluşturdu. Arefe dememizin bir sebebi de odur zaten. Ve o buluşmanın içerisinde Cenab-ı Allah ona nikahın mihri olarak Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'ı on defa selavat getirmesini söyledi. Buna rağmen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kainatın efendisi olmasına rağmen yine her gün ve geceyi en güzel şekilde değerlendirerek ümmetine örnek oldu. Sakın ha gaflete düşmeyin. Nefsinize uymayın. Yemenize içmenize karışmıyor. Yatmanıza uyumanıza karışmıyor. Ama ibadet ve itaat edeceğiniz bu önemli gecelerden de gafil olmayın buyuruyor. Zilhicce'nin ilk gününü oruç tutardı. Aşure gününü oruç tutardı. Muharrem'in oyunu, onunu. Muharrem ayı ise hepimizin hicri yılbaşısıdır. Her aydan üç gün oruç tutardı. Eyyam-ı Nahır dediğimiz. Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar bütün peygamberler tutmuştur. Adem Aleyhisselam cennette halk edildiğinde bembeyazdı. Bayağı beyazdı. Şu kağıt gibi beyazdı, belki daha da parlak beyazdı. Yeryüzüne indirildiğinde vücudu karardı. Çok üzüldü, çok ağladı. Havva anamızla buluşmak için ağlaması ayrı. O zamanlar dünya belki o kadar güzel olmasına rağmen daha hiç el değmemiş, insanoğlu hiçbir tarafı kirletmemiş, pislenmemiş. Cennetten çıkıp buraya gelmiş, yani güzel bir cennetten çıkıp da bu leş olan dünyaya geldim diye ağlıyor. Vücudunun kararmasına ağlıyor. Cebrail Aleyhisselam ona bildirdi. Ayın başında, ortasında ve sonunda oruç tut. O orucun bereketiyle Cenab-ı Allah kısa bir sürede Adem Aleyhisselam'ı tekrar eski haline çevirip bembeyaz etti. Eyyam-ı Nahır, beyaz günler denir ona. Aydınlık günler verilmiştir onun ismine. Onun için bütün peygamberlerde hepsi ayın başında, ortasında ve sonunda oruçlu geçirmişlerdir ki Cenab-ı Allah ayın tamamını oruç tutmuş gibi kabul etsin diye. Oruç ibadeti önemlidir. Kolay bir ibadet olsaydı günde namaz gibi beş vakit olurdu. Canımız çıkardı. Zor olduğu için senede bir aydır. Kurban daha zordur.
Senede bir gündür sadece, bir ay da değildir Ramazan günü. Farz mıdır, vacip midir, sünnet midir, keselim mi, kesmeyelim mi, olur mu, olmaz mı? Niyet ettikten sonra da yola çıktıktan sonra gidip de aldığı en ucuzu, en ufağı işte ne yapalım, bu da olur canım, bir şey olmaz, anasına benziyor, büyük gibi gözüküyor falan gibi bir sürü imtihanlara tabi olur. Sabah namazından evvel iki rekat namaz kılmayı da Resulullah Efendimiz hiç terketmezdi. Hazreti Hafsa radıyallahu anh ne buyurdu? Peygamberimiz şu dört şeyi hiçbir zaman bırakmadı. Bir, Zilhicce ayının ilk gününün orucunu, iki, aşure gününün orucunu, üç, her aydan üç gün oruç tutmayı, dört, sabah namazından evvelki iki rekat namaz kılmayı. Onun için o iki rekatlık namaz o kadar önemlidir ki Resulullah Efendimiz hiç terk etmediği için, ola ki kul sabah namazına kalkamayıp da uyumuşsa, zeval vaktine kadar sabah namazını gene kaza etmesi lazım. Kılarken önce sünnetini de kılması şarttır. Halbuki diğer namazların sünnetini kaza etmemiz bize emredilmemiştir. Vacip olan salat-ı fitri nasıl kaza ediyorsak, sabah namazının ilk iki rekatlık sünnetini de o günün içerisinde güneş zeval vakti gelmeden öğlen namazına işte yarım saat kırk beş dakika kalana kadar hem sabah namazını hem de sünnetini kılmak bize emredilmiştir.